Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta yeşil taş satın alacağız. Gizemli savaşçımız Sprout artık oyunda, burada gelmesine altı gün on bir saat var diyor. Yani hemen hemen bir haftalık bir süreç diyelim biz buna. Gelecek ve kendisini oyun içerisinden alabileceğiz, kullanabileceğiz. Zaten tanıtmıştım ben, kanalda videosu bulunuyor arkadaşlar. Böyle reisi görüyorsunuz. Bunun için şimdi dokuz yüz elli yeşil taş alacağım. üç yüz elli yeşil taş karşılığında satılacaktır büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir de yanına o güç puanlarından vereceklerdir vesaire. Ben mega kutu da açacağım. Onun için dokuz yüz elli yeşil taş almak istiyorum. Şimdi taşımızı satın alalım bakalım. Tıklıyoruz ve dokuz yüz elli yeşil taş oyuna geldi. Oyunumuza geldi. bin on beş yeşil taşım olmuş oldu. Şöyle bakacak olursak kendisini buradan deneyebiliyoruz. Bu arada benim göstermiş olduğum videoda yıldız gücü vardı. Yıldız güçlü hali vardı. Orada attığımız zaman normal düz vuruşunu patladığında daha geniş bir alana yansıyordu. Fark ederseniz bakın burada alan birazcık daha dar. Orada birazcık daha geniş, o yıldız gücünün özelliği. Birinci yıldız gücünün özelliği. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim zaten. Bu şekilde bir düz atışı var böyle sektirerekten. Bir de şöyle duvar oluşturuyor kendisi geçemediğimiz. Ve belli bir süre sonra duvarda gidiyor. Güzel bir savaşçı. Bakalım oyuna gelsin. Detaylı bir şekilde zaten oynarız, yükseltiriz. Maksimum seviye geldiği gün yapacağım. Yanında da tabii ki de Spike Kaktüs Reis var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kankim benim.
<laughs> Dinliyor kedi gibi. Anlatma abi.
<laughs>
Aynen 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 kardeşim. Aynen. Bu arada arkadaşlar, pardon özür dilerim abi, bu, bu söyle.
Ben zıbırı inceliyordum ya.
Ha, zıbırı inceliyordun.
Ben o zıbırı inceliyordum he.
Ha, güzel savaşçı. Bu arada arkadaşlar bugün saat altı buçukta Nonolive'da canlı yayındayım. Canlı yayında beş yüz T L'lik turnuva ve çekiliş olacak. Üstüne de sürpriz olaraktan çekilişlerimiz olacak. Canlı yayına gelmenizi canı gönülden istiyorum. Açıklamada linkler bulunuyor. Yorumların üst kısmına da sabitleyeceğim. Abi bunların bu arada bayağı soldu. Vursana Dynamike.
Ben ro- robotu aldım kanka ben.
Hah güzel. Canlı yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel çekilişlerimiz, turnuvalarımız orada olacak. Bana doğru dönse aslında daha hah, adamsın. Bu arada bu Emz'in geci tosu var ya, çok tatlı oluyor be.
He ya çok iş yapıyor be abi.
Ni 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 ni. Abi bir tane daha robot var ona.
Bir de cam. Aha, adamsın lan.
Burada zaten robotu alacaksınız. Olay o. Tit tit. Kanka bizi darlama be.
dokuz enerji.
dokuz tanemiz var ya.
Spike.
Bak yanlışlıkla bak yanlışlıkla vuruyor sana ölüyorsun ya. Evet, ne yapıyoruz? Akşam Nonolive canlı yayına geliyoruz efendim. Hepinizi bekliyorum dediğim gibi diyoruz ve
Aa Shelly çekecek, Shelly çekecek, Shelly çekecek. Shelly çekecek diyorum ya. Cini çekecek işte. yedi taneleri var ha.
ay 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 ay. Artık bizim on bir tanemiz oldu abi.
Ben
Lan çek lan bizi. Lan öl lan. Allah senin belanı versin.
aga be.
Öldüm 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 öldüm.
Ölmedin, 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 ölmedin.
No! Bul gel bakayım. Bul bul bul. Oğlum eridin lan resmen. Aşağıda şey var. Onlara gitti ha. Robot ona gitti.
Gel onları peşelememiz lazım kanka.
Hihihi.
Shelly'nin enerjisi var.
Lan Rosa ne yapıyorsun? Hah oradan öyle öyle. Yiyin yiyin birbirinizi. Yiyin yiyin yiyin. Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter. Oğlum sen.
Aa daha, daha bir sürü takım varmış.
Kanka <laughs> on dokuz tanemiz var.
Gene.
Tek yer ha o.
Baba bak Karla bak şimdi. Bak bak masum. yirmi ikimiz olsun mu kardeş? Ya bu map'i çok seviyorum ben ya. Baba aga be. Aga be. Bulu iki vuruşta öldüren.
Oğlum ne vuruyorum lan ben buna bak.
Dur dur öldürme öldürme vurma vurma. Vur.
Adam gibi.
Ah be.
Sen öldürdün kanka. Ben öldürmedim ki.
Ben öldürdüm. Şey, orantısız güç kullandım arkadaşlar. Ben onu can çekseydim ama gitti.
<laughs>
Gel bakalım.
Jackie amca geliyor.
Bu arada bunun gadget olsa gerçekten inanılmaz iş yapıyor ya. Yani yani e, Emzin, Emzin gadget olsa var ya işimiz tamam ya.
Çok sınırlı sayıda var ya şu anda. Kimseye çıkmıyor kanka.
Almayak mı bunu?
Alıyoruz ya zaten.
Vallahi kanka gelirsen ölürsün ha, biliyorsun.
Zaten arkadaki Leon'u ekart etmeye çalışıyorum. Baba yiyor ha arkadan.
Abi ben vuruyorum ana, ben vuruyorum ben vuruyorum ben vuruyorum. Sen, sen bunu al.
He, görüyorum görüyorum. Ben zaten onu ateş ediyorum. Lan oğlum Leon ya.
Gerçekten git bize mi bize mi gelecek? Dur hele.
<laughs>
Spikes'ın ha abi, biliyordur inşallah bunu. Lan be.
Aa bibik geliyor bak.
Dur dur dur. Mimik. Mimik. Aha. Kardeşim öldün. Lan öldün lan.
Lan ne? E, o enerji için var ya, canını verir ha.
Şöyle.
Bak bak bak.
Vallahi.
Arada kaldın. Ne oldu şimdi? Gel.
Beyler kimse yok mu be vuracak şuna? Kanki toşkolarım.
Bibik var.
Ha, adamsın lan.
Aa robot, robot kesiyor onu. Öldün. Ne oldu?
Abi şuna bir tane vurdum.
Ya şu Cırov'u alalım ya.
Aga be. Abi
Oğlum ne ölümsüz adammışsın lan. Tamam o yaşamayı hak etti kanka ya. Ne yaptıysak ölmedi herif.
aşağıdan yalnız düşmeyelim de. Tamam ya. Gel lan.
Tamam okeyiz biz ya.
Gel gel gel. on dört var ha.
Can tazeleyeyim ben.
Gel gel on dört var ha.
Ya Crow nasıldı kanka? Oynadı yani. Gerçekten. Bak yanlışlıkla bir tane çarparsa ölürsün ha. Öldün lan. Crow uçacağım mı ona?
Abi aha şu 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 koşacak bak.
Koşarken.
Aga be. Uç lan Crow. Uç lan Crow. Lan var ya oyuncusun lan sen. Helal lan sana. Ulan Leon aldın ha. Helal lan Leon.
Hack dedi, hack dedi.
Abi yukarıda
Hocam ben bu arada fazla atış almadım. Şey aldım. Sağlık basanını.
has hasar bile çıkmadı. Yukarıda. Hani eksi üç bin beş bin <laughs> o ya direkt.
<laughs>
Ne oldu orada ya? Ezildi bir. Yukarı gideyim de yukarıdakini alabilir miyim bakalım.
Robotu yakalamamız lazım.
Ee, bir bir düşüyor abi. Robot robot aynen robot çekmemiz lazım. Ya bu da böyle ta köşeye kadar gideceksin, vuracaksın. Çünkü niye? Gaz daha fazla içinde kalsın. Trik. Nice. iki. Tamam, robotu iki tane robot alırsak bitti. Zaten arkadaşlar robot map'ten olay bu. Robotlar alıyorsunuz bitti. Aa şurada adam gördüm ben bu arada.
Shelly ya. O bana yapışmış duruyor ya orada bak.
Abi.
Tamam ben bunu tuttum.
Hihi, aldım. Masum gel bakalım buraya.
Ulan aşağıda bir Frank yakaladım var ya, inanamam. Harun.
Öldürdün mü? Aha aha robot aylar robot aylar.
Yok.
O nece öyle?
Biz bitti demeden.
Hayırdır lan?
Gel lan buraya.
Hayırdır oğlum?
Frank'e bak. Leş kargası gibi arkamızda görüyor musun? Oğlum bak yanlışlıkla tek yersin ha.
Ölecek ki.
Tamam biz güzeliz. Ne haber lan Shelly?
Abi bu Frank'i öldürek ya, bu Frank'i öldürek ya, bu böyle durmasın.
Kanka o ikidir öyle canla kaçtı biliyor musun?
Aha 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 aha.
Robot bizde. Robot bizde.
Abi bunu öldürdüm Dynamite'ı. Bunu ben tutayım ya.
Tamam tut sen, ben bunu hemen alıp geliyorum. Tamam bunu aldım ben. üç tane daha enerjimiz oldu. on iki. Babalar gibi. Gel lan buraya Dynamite.
Güzel. Güzel.
Öldürdün lan şu anda.
Ya Frank.
Yaşadı mı lan o Frank? Lan bunlar mı bir ikinci oldu lan? Aga be. Bu çocuklar var ya, sabahtan beri yukarıda takılıyorlar ha.
Tertemiz. Tertemiz. Dynamite yalnız çok zorladı beni. Kafasına şapala yedi. Mister gibi. Yapıştır devam ki.
Dynamite burada aslında iyi iş yapıyor ha.
Mantıklı, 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 çok mantıklı, çok mantıklı. Dynamite. Ama yani yanına Frank çok olmamış gibi ya. Bu kombini beğenmedim. Bizimle değilsin. Yani böyle...
O Frank var ya kanka.
Hmm.
İki kere ölü canla kaçtı.
Hmm. Şurada bir tane Penny var da ben bunu ürkütmüyorum abi şimdi. Gelme gelme buraya gelme buraya gel. Ha geldin ama.
Aşağıda bir tane enerji var kanka.
Aa beş ne lan? Gel bu taraftan gelsene. Darel. Darel beşi ne ara aldın kardeşim be? Helal olsun valla.
Nerede? Nereye girdi? Ha şurada.
O ne yapıyor? Ha, orada bir E M Z var.
Oo, orada bir fight var. Tamam arkadaşlar.
Ay Leon bana geldi. Yılan Gaming yapmış. Çok gerçekten
Nasıl oto spam? Nasıl oto spam? Nasıl oto spam?
çok güzel yani. Anlamadım ne olduğunu. Çok çok hızlı oldu arkadaşlar. <laughs> Oo, ortada üç tane var.
üç.
Yukarıda bir, iki, iki tane var aslında ya.
Bizde bir.
Bir, ben bir zehire gidiyorum abi. Sadece böyle bir şey kontrolü.
Tamam.
Oranı bir bakalım bakalım kim gelecek, neciymiş. Jackie gelirse.
Spike geliyor bana.
Ben sana topladım abi. Oo alamamışım lan oradan.
Tamam.
Lan içine girdim o kadar. Ya gene Mortis ya.
<laughs> Ben sana topladım abi.
Gene Mortis. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya yemin ediyorum var ya, Mortis aldı hepsini ha.
Allah'ını seviyorsan.
Har abi orada ben Colt'la fightlıyordum. Geldi orada bir şeyler oldu, ben anlamadım ya lan. Dedim aldım herhalde. Abi var ya inanılmaz ya.
Aga be.
Şu robot bulmamız lazım.
Nerede Mortis gösterin bana be.
Yukarıda Spike var yukarıda.
Ya aa, robot almaya çalışıyor kardeşim benim. Gel buraya. Gel. Heh. Çok güzel. La gitme la.
Böyle gel.
Yukarıda bir şeyler oluyor ama.
Uf. Koltuğun ultisi var. Basacak ultiyi sıralamasına.
Basın basın basın.
Aynen.
Bak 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 bak. Allah belanı versin Mortis. Öldür onu, kurban olayım, öldür onu. Mortis'i öldür. Şerefsiz nasıl kaçıyor bak hele ya.
Ölmedi.
Ya bak gene geldi çaldı ya. Gene geldi çaldı ya. İnanılmaz ya. Gördünüz değil mi? Biz orada fightladık, geldi çaldı.
Ama body'sini teslim etti orada. <laughs> Öyle de bir şey var kanka.
Ya abi inanılmaz ya. Of of. Gerçekten inanılmaz. Bak bunu da çalacak ya.
Ya o şu an var ya herkesi keser de. Dur bakalım.
Seni biraz... Aa şurada abi Mortis büyük ihtimalle.
Yo yukarı çıktı yukarı.
Şuraya birini girerken gördüm ama.
El Primo'ya çıktı.
Ne yapıyor? on beş olmuş ki. on beş ne lan?
Nerede o?
Şurada abi.
Ha, bunları zehirleyebiliriz ya böyle.
Abi. Gelin duo olalım.
Şu Sandy yaşamasın.
Gel gel duo olalım. Gel duo olalım lan. Duo olalım lan. Duo olalım lan. Mortis kazanacağına siz kazanın al. Bir de robot geldi ya. Bize gelmiyor galiba. Bize mi gelmiyor? Evet bize geliyor. Yok bize gelmiyor. Tamam Mortis'e gitsin lan.
Yok yok.
Mortis'e gitsin. Oğlum niye dönüyorsun? Aha onlara gidiyor. Vallahi onlara gidiyor. Kes lan Mortis onları. Ya sen adamsın.
Ay! Öl lan sen.
Ölsün, acılar içinde ölsün. Acılar içinde ölüyorsun kardeş.
<laughs>
Mortis. Allah'ım şükürler olsun. Mal oldu. Kaçıncı oldu acaba Mortis? Ona maçtan sonra özellikle bakacağım.
Sandy'ydi kanka onun takım arkadaşı. İkinci oldular.
He doğru, mantıklı. Ulan var ya, yemin ediyorum bak şu maçta sonuncu olayım.
Şu duvar arkasındaki var ya.
Allah çarpsın zoruma gitmez, üzülmem ya.
<laughs>
Yani arkadaşlar tamam bak Brawl Ball'da falan gidiyor Mortis de şurada. Oynanış tarzı olaraktan ne yaptı? Paso benim öldürdüklerime çöktü. Bak gene bir tane Mortis var şurada. Gel lan buraya. Yukarı mı kaçtın?
Kanka yan yana durduğumuz zaman kesme olanağı çok yüksek onun.
Gel bakayım kardeşim benim buraya. Orada adam var orada. Dörtlü bu. Şurada lan, şurada lan, gösteriyorum işte eşek. Aa gösteriyorum ha.
Lan Mo Mortis nerede?
Ha? Bilmiyorum ki abi. Burada ben mo lan Mortis'e onun şeyini her yerde Mortis görüyorum arkadaşlar.
Aa burada burada buldum. Buldum lavuğu. <laughs> Buldum lavuğu.
Kovalayın lan yukarı.
İttir onu ya.
Yukarı kovalayın.
İttir abi onu. İttirdiğin zaman o birilerine takılacak elbet.
Dur bak ama buraya direkt böyle ha. Ama buna pushlarken şeyi unutmayalım ya.
Bak ha şurada.
Robot.
Solda solda Jacky bak.
Yo, aa. Robot nerede? Birileri robotu alıyor herhalde abi. Bizde habersiz.
Aha yukarıda birisi var. Yukarıda birine çaplattım. Kanka şu sol cephe güzel gibi sanki. Ne diyorsun?
Abi altılı Leon'la Crow var galiba. Leon'u gördüm de Crow'u göremedim. Ne oluyor?
Bak burası benim bulunduğum yer iyi.
Aha. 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 Le- abi Leon'un çoku var ya. Şunu alalım da.
Tam şunu da aldık mı bizim de altı tanemiz var.
Aynen.
Aşağı doğru gidelim. Misler gibi. Mortis şuradan çıkıyormuş kanka.
Önümüzden falan. Abi sen içinden geçersin ki.
Üf.
Çok yakın ya.
Şarjörüm yok ki. Sıfır.
Ha, ben ben o yüzden bir yedek şarjör bekletmeye çalışıyorum abi.
Ateş ediyorum robota.
Ne diyor? O kim o? Ortada gezen dayı dayı.
Leon Leon. Aha Mortis öldü. <laughs> Oğlum Leon herkesi kesti lan.
Leon gitti bir de enerji mi aldı oradan? Aa bak.
Aha robot bizde. Şöyle ittirirsem. Gel ittirirsen kanka. Robot aldım ben.
Yalnız Leon yanımıza gelecek ha. Leon yanımıza gelecek.
Yo gelemez.
Klonu geldi. Kendi de geldi. Dedim sana.
Abi. Oğlum klonu robota mı gitti? Ölüyordu az kalsın, farkında mısın?
Şey o görünmez olunca mı ne olunca top, robot bize bir şekilde dedi ama ben anlamadım ya. Neyse. El Primo is here. Aha bana geldi El Primo.
Kanka şunu gelsene şunu. Lan ne kaçtın be kardeşim be. Allah cezanı vermesin senin ya.
Aha şu Crow, dur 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 Crow baitleyeyim de. <laughs> Nasıl düştün lan Crow? <laughs> Crow. El Primo şaka yaptım. Şaka yaptım. Hemen geldi. <laughs> Oğlum siz daha nasıl salaksınız lan. Gel bakayım buraya. Lan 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 lan. <laughs> İkidir tuzağıma düşürüyorum. <laughs> O içeri gireceğim sandı. Avel düşer miyim lan ona ben? <laughs> Crow sen de gel bakayım Crow. Dur abi dur, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Abi ya.
Tam Barley var kanka orada, tehlikeli o.
Barley. Yedisi var Barley'nin.
Ve yedi enerjili.
Dur bakalım şöyle eyvallah.
Aa bu, oğlum blok bana uçacak. Dur Crow uçacak. Bak geldi. <laughs>
Kokoreç!
Şunu hemen can basmam lazım kendime. Zehirlenirim, meylenirim.
Bu başka bir Crow galiba.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Kardeşim uç lan Crow.
Çok.
Lan Crow uç lan. Oğlum sen delikanlısın, Crow'sun. Şş, ne yapıyorsun burada?
Az önceki bana uçtu ya.
Abi dört takım var ama ne olacak ki bu işin hali? Öldü.
Öldün lan Crow bedavaya.
Ha. Aba bu, bunu alsak ne olur ki?
Aa şunu alırız ya. Gel gel. Bak şu şeyin etrafında dolandırarak bunu alırız ya. Şu butonu.
Bak ama Barley geliyor. Hızlıca alman lazım abi. Çabuk çabuk abi, hızlı hızlı.
Ya senin Crow var ya.
Kokoreç! <laughs> Ya ne alaka?
<laughs> Harbiden ya.
Piyangodan çıktın oradan reis.
Uçacak uçacak dur. Bak tek yiyecek bak. Aha.
Sandstorm. Ay altı yüz falan vuruyor.
Lan bizi bırak işte, bizi bırak işte bak. Bak Barley akıllısın biliyor musun Barley? Barley.
Barley'cim acılar içinde ölüyorsun Barley.
O bize hiç bulaşmadığı yukarıdaki adama gitti. Fark ettin mi onu kanka? Shelly'nin önünü tanklaması lazım.
Nice.
Gerçi cansız ama olsun.
Kafa, kafa var kafa.
Aynen aynen.
Evet. Çıkışlıyoruz ve elli iki kupamızı buradan kasmış oluyoruz. Sandığımız açıldı. Gadget mi yoksa? Baş. Neyse altı altın. O da öyle olur. Abicim eline sağlık. Güzel kastık.
Senin de eline sağlık kankim benim.
Arkadaşlar dediğim gibi bugün Nonolive'da canlı yayındayım. Güzel bir turnuva ve çekiliş olacak. Büyük hediyeler dağıtacağım. Açıklamada link bulunuyor. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Video hoşuna gitse de beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.